Herkese selam arkadaşlar. Bugün çok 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 mutluyum. Çünkü bugün Pinky ile Ponky'nin doğum günü ve biz ona bayağı bir, bayağı bir şey hazırladık. Yani bakın tüm odayı boşalttırdım buranın. Böyle oturaklar açtım. Bayağı kalabalık olacağız. Şöyle da herkesin yemesi içmesi için bir şeyler koyuyoruz. Şöyle balonlarla süsledik. Burası bakın hediye falan aldık. Şimdi Pinky ile Ponky'yi uyandıracağız. Şimdi ona doğum günü şapkaları da aldım. Ama onları uyandırmadan önce üst kata çıkıp üstümüzü falan giyeceğiz. Gizem de burada bu arada. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi biz gidelim üst kata. Üst katta hem böyle yiyecekleri hazırlayacağız. Yani atıştırmalık falan doğum günü için. Pasta falan her şey hazır, içecekler falan. Bir şeyler daha ekleyeceğiz üstüne. Sonra üstümüzü giyineceğiz. Sonra da davetler gelir zaten. O zaman üst katta bay bay. Evet, şimdi üst kata geldik. Şimdi mutfağa gidelim. Buraya banyo yaptım. Hani burası şeydi ya. Böyle bir yerde ya normal. Evet, şimdi ben böyle bir sürü bir şeyler aldım. İçecek falan var. Ya bayağı bir pasta yiyeceğiz. Bayağı bir şekerleme falan. Belki bir şeyler daha alabilirim. Çünkü çok eksik var bence. Nesi var Allah aşkına, ne var yani burada eksik? Pasta mı yok, kurabiye mi yok, içecek mi yok? Neyse bunu şimdi aşağı taşıyalım bence. Şöyle. Bir dakika, sen şunu bir tut. Tamam. Şimdi bunu da sen tut. Tamam. İçecekleri de almaya geliriz şimdi diyeceğim. Onun için de 2 saat uğraşmayalım. Tepsi alayım hemen. Tepsi yerleştirip aşağı indirelim. Evet, şimdi her şeyimizi hazırladık. Pastalarımızı, içeceklerimizi, her şeyimizi hazırladık. Şimdi üstümüzü değiştireceğiz. Sonra da Pinky ve Ponky uyandırıp doğum günü için her gelmelerini bekleyeceğiz. Yani inşallah güzel olur. Yoksa güzel olur yani. O zaman üst katta bye. Evet, şimdi geldik. Şimdi ben şöyle asayım giymek istediklerimi. Yok, bu değil. Heh. Bunlar. Sen hangisini giyeceksin? Ben şu ortadakini giyeyim. Bunu. Tamam. Sen giyin şu köşede. Ay çok güzel oldu. Evet evet, çok güzel olmuş. Ben de o zaman bunu giyeceğim. Hop. Şu gözlüğü, şu tacını çıkart ya.
Ya gözlüğümü neden? Çok benzedik yalnız. Evet. Başka bir şey yok herhalde. Aa evet şunlar. Bunu unutamazdım. Şimdi yeşil senin. Mavi de benim olacak. Bir dakika şöyle. Hatta bunu alayım, evin her köşesine koyayım bence. Tut. Olur olur, bence çok güzel olur. Tamam, bu üç renk iyi. O zaman aşağı iniyoruz ve davetlilerin hem gelmesi beklerken şunları da yerleştireceğiz. Umarım video hoşunuza gider buraya kadar. O zaman aşağıda baba. Evet şimdi geldik. Şimdi ben şöyle asayım giymek istediklerimi. Yok bu değil. Heh. Bunlar. Sen hangisini giyeceksin? Ben şu ortadakini giyeyim. Bunu. Tamam. Sen giyin şu köşede. Ay çok güzel oldu. Evet çok güzel olmuş. Ben de o zaman bunu giyeceğim. Hop. Şu gözlüğü, şu tacını çıkart ya. Ya gözlüğümü neden? Çok benzedik yalnız. Evet. Başka bir şey yok herhalde. Aa evet şunlar. Bunu unutamazdım. Şimdi yeşil senin. Mavi de benim olacak. Bir dakika şöyle. Hatta bunu alayım, evin her köşesine koyayım bence. Tut. Olur olur, bence çok güzel olur. Tamam, bu üç renk iyi. O zaman aşağı iniyoruz ve davetlilerin hem gelmesi beklerken şunları da yerleştireceğiz. Umarım video hoşunuza gider buraya kadar. O zaman aşağıda baba. Evet şimdi geldik. Bunları şuraya yok şuraya diyemem böyle ben bu kelimeyi. Şu maviydi. Bu maviyi nasıl yerleştireceğiz? Bir dakika ben yerleştireyim hemen. Evet yerleştirdim. Şimdi ben bunu zor da olsa bu sırayı da tam ortaya böyle koyacağız. Ya inşallah Pink ile Ponky beğenir. Ya beğenir ya, sen çok hazırlıklı oldun. Ya inşallah. Yani inşallah video çektiğimde kızmazlar. Neyse şimdi onları uyandırmaya gidelim. Sonra hediyeler gözükür. Neyse şurada kalsın işte, zaten biliyorlar hediye aldım onlara. Bir tane de onlara çok güzel hediye aldım. Çok beğenecekler inşallah. Şimdi Pinky Ponky kızım. Ay ya çok tatlı ya. Bu ay bu diyecektim tam. Bu niye uyanmadı? Uyandı. <laughs> Ay ay. Çok tatlı. Şimdi size şapkaları taktıralım. Ay çok tatlı. İlaçlarınızı içtiniz mi bakayım? Sen de ha. Şimdi bunlar da anlamadı galiba. Anladınız mı?
Ay bence anladılar. Yok yok, şimdi bekleyelim bakalım. Ya elbet kapı çalar şimdi. Kapı çal, gidip bir bakayım ben. Gidip bir ben de geliyorum ben de. Merhaba. Arkadaş, davet ettiğim herkes gelmiş. Merhaba, hoş geldin. Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba. Merhaba. Hii. Canım hoş geldin. Hoş geldiniz. Merhaba. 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 Ay ne yapıyorsun? Ay pardon. Merhaba. Ay hepsi gelmiş. Teşekkür ederim. Şöyle içeri geçin de oturun siz. Ben de bir son hazırlıklara bakayım. Olur mu? Olur olur. Aa, doğum günü partisi şapkası yok. O iş ben de gidip hemen alırım. Sen o sırada yerleştir herkes. Ay buyurun hepiniz. Neyse o zaman. Siz artık Dolly'nin yanına gidin. Evet, 3 dediğimde. 3, 2, 1. Yakın. İyi ki doğdun Pinky Ponky. İyi ki doğdun Pinky Ponky. İyi. Çok tatlılar. Allah'ım çok tatlılar. <laughs> Aa, çok tatlılar. <laughs> Beğendiniz mi sürprizimi? Ay Allah sizi yerim. Tamam. Tamam bu kadar yeter. Yeter. Gene herkese teşekkür ederim. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun canım hayvanlarım benim. Ay. Sizleri çok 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 seviyorum. <laughs> Ay canlarım benim. Evet, doğum günü böyle kutlamış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. Sizler de beğendiniz mi Pinky ile Ponky? Şimdi pastada sıra. Bakalım. Üfleyin bakalım.
Söndürdü. Şimdi sıra sende Ponky. Aferin. Şimdi herkes otursun yemeği yesin, sonra da hediyelere geçelim. Ha, şimdi mi? Tamam o zaman şimdi hediyeleri açacağım. Ay çok mutlu oldular ya. Şöyle siz de şunu şöyle koyar mısınız? Hı. Bu benden sana. Ay pardon efendim. Bu da benden. Bu da benden de erkenden eve koyup gittim. İlk benimkini mi? Al bakalım. <gasps> Bu benimki miydi? Evet bu benimki, karışmasın sonra. Bu ikinizin ama, tamam mı? İkiniz takacaksınız. Tamam. Bunlar da benden sana, yani size diyeyim. İkinizi de aldım. Ay teşekkür ederiz. Bu da benden. Ay çok mutlu oldular, şöyle koyayım. Bu da benden, inşallah beğenirsiniz. Ay yerim ben sizi ya. Çok tatlılar. Evet. Neyse şimdi oturalım. Bak gel oturalım. Sonra bunların hepsine bakarız, tamam mı? Hadi gelin bakalım. Siz burada bekleyin. Ben zaten yemeklerinizi vereceğim size. Gel Gizem. Ay çok güzel oldu ya. Bayıldım. Evet şimdi herkese dağıtalım. Dağıtalım bence de. Şöyle. Ay benim hediyemi unuttunuz. Ay teşekkür ederiz. Rica ederim. <laughs> Şunlara da yakın. Çok güzel bir gündü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok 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 seviyorum. Sizin doğum günleriniz kutlu olsun eğer bugün doğum gününüzse. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi öpüyorum. Bay bay.